Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynayacağız. Arkadaşlar e, ben bu kanalı yeni açtım. Bu normalde benim dedemin telefonu arkadaşlar. Şimdi oynamaya başlayalım arkadaşlar. Bu yeni kanalımı açtım. Hiç hayatımda kanal açmamıştım. Dedemin telefonundan açtım ama arkadaşlar. Şimdi Scary Teacher oynayacağız işte. Bakalım ne yapacağız. Hiçbir şey anlamıyorum ben şu anda. Arkadaşlar siz anladıysanız böyle söyleyin ha.
I'm going to dance my Miss T special.
Ne diyorlar? <laughs> Yıktı evi. Scary Teacher. Yiyorsan Scary Teacher. Yazıklar olsun sana. Yıktı evi ya. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bir dakika. Bakalım burada bize neler gerekiyor. Testere gerekiyor. Testere gerekiyor sadece. Oh. İnşallah beni görmez hiç. Bir de çıkıyor karşımıza. Dı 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 dı. Ölürüz sen. Tamam. Ben de çık. Bu ne? Yapıştırıcı mı? Alayım, bir şey olur. Lazım olur. Bismillah. Allah. Allah. <laughs> Korkuyorum arkadaş. Yakalar diye korkuyorum arkadaşlar. Şurayı kapatıyorum. Arkadaşlar çok hastayım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. O kadar çok hastayım ki para lazım arkadaşlar. Neyse. Hadi. Eee gene yukarı çıkıyor bu. Eee ha yok, bu sefer dışarı çıkıyormuş. Testere var mı buralarda bakayım. Yok. Arkadaşlar bir yerde testere bulmamız lazım. Şöyle. Her yeri geziyorum arkadaşlar ama hiçbir yerde bulamıyorum. Bu ne be? Testeresiz ev mi olur? Bak her yeri dolaştım. Bak arkadaşlar. Şuradan çıkayım. Nereye gitsem? Bak şuraya gitmedik. Bak şurada olabilir bak. Şurada bir testere olabilir. Gitmedik mi? Gitmişiz. Arkadaşlar bu ne ya? Her yeri dolaştık ya. Her yerde niye bunun resmi var? Allah Allah. Nerede bunun resmi? Yukarı çıkıyor. Allah geliyor, gördün mü? Ne kaç kaç kaç. İnşallah kapı kilitli değil, tam kilitli değil. Bay bay Scary Teacher.
Hadi bak. On, o yakaladı sandım burada. Uzaktan yakaladı sandım. Burada testere vardı. Her zaman ben buralarda gördüm testereler. Aa attım. Neyse atayım şu. Ya hiçbir yerde testere yok. Testeresiz ev mi olur ya? Her, herkese testere lazım olur. Mesela şu almanı lazım. E şurayı kesmemiz lazım diyor. Dur şuradan çıkayım mı? Çıkamıyorum. Şuradan çıkabiliyorum. Bir şuraya eve bakak mı arkadaşlar? Bakak mı eve arkadaşlar? He? Şöyle attım. Evet eve gidiyoruz. <laughs> Oha gerçekten geldik. Uy. Zıpla. Oha. Ama ona ağaç. <laughs> Oturma yeri yapmışlar. O ne güzel değil mi arkadaşlar? Çıktım. Neyse bizim amacımız bu değil. Şey de olabilir mi arkadaşlar? Bodrum gibi bir yer vardı ya. Ha, Bodrum. Oraya gideceğim. Parkur yapıyorum evet. Hadi bakalım gidelim. Hadi. Açtım. İyi ki de kapan yok. Ayı kapanı. Neydi ya, ayı kapanı mıydı? Fare kapanı mıydı? Hatırlayamadım. Bu ne be? Bak burada varmış gibi gözüküyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Herhalde bununla keseceğiz. Götüreyim bakalım. Bunu besmele ile keseceğim arkadaşlar. Ama ilk önce oraya gideyim. Besmele ile keseceğim. Ay tamam yukarıdaymış. Besmele nasıldı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim dedi galiba. Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Eyvah kaç lan. Kaç lan, bunu nasıl alacağız? Eldiven lazım bize. Eldiven, eldiven, eldiven. Eldiven yok. Eldiven yok ortalıkta. Eldiven kaç liraydı ki acaba? Çabuk çabuk çabuk. Bu ne ya? Eldiven, eldiven lazım bize. Ha şurada. Kaç? yetmiş beş lira. Birazcık para verseniz olmaz mı? Arkadaşlar reklam izleyip geliyorum ben. Arkadaşlar alıp geldim. Şimdi alalım eldivenimizi. Evet. Eldivenimiz elimizde mi? Elimizde. Bunu nasıl alacağız? Hadi bay bay. Hadi hayırlı işler. Bakalım doğru muymuş? Kim buradan mı olacak? Ana. Ana. E. O girdim. <laughs> Arkadaşlar girdim, gördünüz. Buradan izleyin İnşallah. Görünmez değil mi arkadaşlar? Kapatayım ya da açayım. Arkadaşlar inşallah anlamaz. Anlarsa çok kötü olur. Eldiveni boşuna aldık demektir arkadaşlar. Allah'ım inşallah anlamaz. Bak şurada. Anne! Anne kaç! Kaç lan! Kaç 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 kaç! Arkadaşlar gördü beni. Arkadaşlar gördü. Gördü beni. Kaç. Eğilemiyorum.
Stay out of my house, you little brat!
Tam dibimde arkadaşlar. Tam dibimde. Çıkmayacak. Hadi bay bay. Şuradan gidelim. İzleyeceğiz zaten arkadaşlar. Ben kaçayım evime. Evimiz var biliyorsunuz. Hoppa hoppa. Evet, çıktık sonunda. Evet, bu büyük büyük malikane. Scary Teacher'ın evi. Ana kayboldu. Evet, bu kadar büyük bir ev yapmış yani maşallah. Hadi biz evimize gidelim de onu izleriz sonra. Dana gidiyoruz değil mi? Oh, gidiyoruz. Neyse biz şu çimenin orada saklanalım. Hadi bakalım olacak mı acaba? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Something doesn't seem right here.
Ya hayır arkadaşlar. <laughs> Bunu yapmak için neler neler yaptım. Belki bu olmayacak. Testere olmalı. Bu ne? Dur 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 dur. Dur. Yok, yapamayacağım. Yapılmıyor ki zaten arkadaşlar. Arkadaşlar reklam vardı biliyorsunuz. O yüzden durdurdum. Bana testere lazım arkadaşlar. Testere galiba. Çünkü testereyi alabiliyoruz arkadaşlar. Biz e, işte testere ise testeredir, değilse de değil. <laughs> Arkadaşlar burayı çok komik.
I'm going to dance my Miss T special.
Yuh yani çok güçlü ayağı da varmış. Arkadaşlar bana testere lazım, testere. Testere alınıyor ya. Para lazım. Neyse ben bir reklam izleyip Arkadaşlar izlenmiyor. Şimdi vallahi <laughs> öldük biz. Yandık.
There goes that stupid bell again.
Bu ne lan? Kapat. Testereyi burada olsa gerek. Tüh ya bu. Hep altları gezeceğim şimdi. Bu ne? Bunlar ne? Bu ne? Allah Allah, neyse. Zaten buradan gidiyorum. <laughs> Evet, kimse yok olduğu için Scary Teacher çok kafayı yedi. Yemedi aslında. Bodrum'a gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Şunu mu ya? Şunlardan bir şey mi yapmalıyız? Şunu alıp orayı kesip bir şey mi yapmalıyız şu şeylerle? Acaba? Bakalım olacak mı? Hadi bak. Scary Teacher bu arada orada arkadaşlar bug'a girdi. <laughs> Çok güzel. Bug'a giren Scary Teacher. Ne güzel. O ara, o arada biz de şuraları şey yapak. Şunları koyamıyoruz. Eyvah, bunu ne yapacağız? Ya. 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 Ana içlerinden geçiyor. Gene olmadı ya. Tüh. Tüh. Neyse biz kaçak. Gene olmadı ama olsun. Beni bunun içinde görür mü acaba? Ben şuraya oturacağım. Yemek yiyeceğim. Onu. Onu. <laughs> Arkadaşlar bug'a girdi oyun. Buradan kaçarız artık. Eh. Eh. Aha oldu. <laughs> Bunun kafasına geçiririz bizi görürse. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Vallahi görmedi, billahi görmedi. Bırak şunu. Ana sıkıştı. Scary Teacher bak buradayım. Ya bizi git buradan.
Hmm. Something doesn't seem right here.
Gene olmadı. <laughs> Arkadaşlar niye olmuyor? Bu videoyu kapatmayacağım. Yapana kadar kapatmayacağım. Yani en çok normalde en baştaki şeyler alınıyor ama en baştaki hiçbir işe yaramaz ki. Hadi deneyeceğiz bakalım. Deneyeceğiz ama olursa olur, olmazsa da olmaz. Ya geçemiyor muyuz?
Yay!
<laughs> Oralar çok komik arkadaşlar.
That's my Tea special.
Arkadaşlar reklam çıktı. Arkadaşlar reklam çıkmıştı. O yüzden durdurdum. Hadi bakalım. Hup hup. Ah be, parkur yapamadık. Neyse. Bakalım en başta bunu istiyor. Bunu bunu bunu. Testere. Arkadaşlar ben Arkadaşlar parayı aldık. Ama hala yetmiyor. Bakalım bir daha yapabilir miyiz? Olmadı. Çok saçma. Bir daha deneyelim. Olmuyor. Para yok. Para yoksa hayat da yok demektir. elli beş lirayla biz ya ne yapacağız? Hmm. Aklım almıyor. Testereyle kesecek desem çok uzun sürer. O kapıyı kapat. Ama şöyle. Onu almamız gerekiyor oradan ama nasıl? Onucu, anne, eyvah. Lan kaçamıyorum. Ah. Aç. Girdim. Gerçekten girdim. Ay şurada içecek var. İçeyim. Ah içemedim. Evet içiyorum. Şimdi gidelim bakalım. İnşallah güzel bir şey olur. Kötü bir şey olursa kötü olur işte. Ya her yerde çıkmaz sokak oluyor. Bu ne be? Bu ne kardeşim? Ha tamam yukarı çıkıyor. Ay. Tamam yukarı çıkıyor. Tamam iyi bari. Ya Bodrum'dan onu alacağım ama orada onu almak gerekiyor ama alınmıyor. Nedense. Hadi bakalım gidip alıyorum. Gerekli olan odur ama olmuyor arkadaşlar. Bir daha. Arkadaşlar bir daha dedi. Hadi bakalım. Yeni olması yapmayacağım bu sefer. Bunun orada alma bir yolu olmalı. Şu ne lan? Bir şey vardı. Bu ne? Tuz. Tuzu biz ne yapacağız? Bu ne? Anne. Arkadaşlar ay. Ay çok kötü korktum. Ay. Arkadaşlar şuna basacağım. Reklam girdi. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Yapamadık arkadaşlar. Maalesef. Yapamadık. Ama basalım.
Sabah uyanıyorum, bilgisayarı açıyorum, doping hafızaya giriyorum.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadar.
beş saat, altı saat çalışıyorum. Ondan sonra kalkıyorum, dolaşıyorum, dışarıya çıkıyorum, geziyorum.
Sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Bana çok fazla zaman kalmış oluyor ekstradan. Bana en çok katkısı fen bölümünde oldu.
Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Fizikte, kimyada.